Evet sevgili çocuklarım, hepinize sağlıklı günler diliyorum yine. Şimdi çocuklar, bugün yine saatler konusunda bilmemiz gereken bir konu daha var. O da öğlenden sonra ve öğlenden önce dediğimiz zaman e, saati nasıl okuyacağız? Birlikte onu öğreneceğiz. Şimdi çocuklar, bildiğiniz gibi bildiğiniz gibi saatimizde birden on ikiye kadar sayılar vardı. Uzun kolumuzun adı yelkovandı. Kısa kolumuzun adı kısa kolumuzun adı da akrepti. Evet. Çocuklar, şu an saat kaç? Burada gördüğünüz gibi kısa kolu e, kırmızı yaptım. Akrep. Mavi kolu yani yelkovanı da e, on ikinin üstüne geldi. on ikiyi gösteriyor. O zaman saatimiz kaç? dokuz. Şimdi çocuklarım, burada şuna dikkat edeceğiz biz. Bakın bu saat dokuzda biz ne yapıyoruz normalde? Okula geliyoruz değil mi? Saat dokuzda okula geliyoruz ve bahçede sıra olmaya başlıyoruz. İnşallah o günler tekrardan gelecek. Şimdi çocuklarım bakın şu anda saat sabah dokuz. Sabah dokuz. Dikkat edin. Sabah dokuz. Sonra çocuklar ben bu yelkovanımı çevirdim, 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 çevirdim. Tabii o sırada da bu akrebim de hareket etti. Ve akrebim geldi, onu gösterdi. O zaman saatim ne oldu? Saat on. Yani biz çocuklar birinci dersten çıkmış olduk. Değil mi? Evet. Teneffüsümüzü yaptık. Birinci dersimizi bitirmiş olduk. Siz teneffüse çıktınız. Tekrardan geldiniz ve yine dersimiz başlıyor. Sonra çocuklarım bu yelkovan buradan devam ediyor. Böyle tam bir tur atıyor. Yani bir saat daha geçiyor çocuklar. Saat on bir oluyor. Evet, on bir olduktan sonra çocuklar biz ikinci dersimizi de ne yapmış oluyoruz? Bitirmiş oluyoruz. Daha sonra üçüncü dersimizi bitiriyoruz ve dördüncü dersimize geliyoruz. Şimdi çocuklar dördüncü derse geldikten sonra bakın şu anda akrep de burayı gösterdiğini düşünün. Şurayı gösteriyor. Saat on iki oldu. Artık bazı arkadaşlarımız ne olmuş oldu? Acıkmaya başladı. Öğretmenim ne zaman beslenme yapacağız demeye başladı. Çünkü şu anda saat öğlen on iki çocuklar. Öğlen on iki oldu. Bakın akrebim burada on ikiyi gösteriyor. Yelkovanım da gösteriyor burada on ikiyi. Saat on iki ve siz öğretmenim ne zaman yapacağız beslenmemizi demeye başladınız. Ben de size ne diyorum? yirmi dakika sonra diyorum. yirmi dakika sonra, yani on iki yirmide beslenmemizi yapıyoruz. Çocuklarım biz beslenmemizi yaptık. Sonra uzun teneffüsümüzü yaptık. Yemeğe gidenler yemeklerini yediler. Ve daha sonra saat, daha sonra saat on ikiden sonra kaç olacak saat çocuklar? bir olacak değil mi? Şimdi buraya dikkat çocuklar. Bakın şu an saat bir. Evet ama artık öğlenden sonraya geçtiğimiz için çocuklar biz saat bir demeyeceğiz. O zaman ne diyeceğiz? on üç diyeceğiz çocuklar. on üç. E öğretmenim ben saat bir desem olur mu? Olur ama doğru bir kullanım olmaz çocuklar. Çünkü gece birde var, gündüz birde var. O yüzden çocuklar biz öğlenden sonrayı, öğlenden sonrayı ne yapıyoruz? on üç diyoruz çocuklar. Saat şu anda on üç. Devam edelim çocuklar. Bakın yine yelkovanın böyle hareketlerini yaptı. Tabii bu yelkovan hareketini yapınca akrep yerinde duruyor muydu? Evet, durmuyordu. Yelkovanım döndü. Tam bir turunu attı çocuklar. Ve yine tekrardan yelkovan on ikiye geldi. Akrebim de bu defa ama ikiyi gösteriyor. O zaman saat kaç çocuklar? Evet, bazılarınız saat iki dedi. Doğru. Ama yanlış bir kullanım oluyor çocuklar. Artık saat iki demiyoruz. Çünkü biz artık son derse girmiş oluyoruz. Yani öğlenden sonra saat çocuklar on dört oldu diyoruz. Saat on dört oldu. Devam ediyoruz çocuklar. Hmm, ya resim yaptık, ya satranç oynadık, ya sınıf içi oyunlar oynadık. Yelkovanımız tekrardan döndü. Ve saat çocuklar üç oldu. Ne yapıyorduk saat üçte? Saat üçte ne yapıyorduk? Hemen ben size söyleyeyim. Saat üçte çocuklar etüde kalanlar kalıyordu. Etüde kalmayanlar e, anneleri gelip onları alıyordu. Saat üç dediğimizde yani öğlenden sonra saat çocuklar öğlenden sonra saat on beş oldu. Öğlenden sonra on beş oldu. Bazı arkadaşlarımızın annesi aldı, onu götürdü, eve götürdü. Tekrardan bu yelkovanımız çocuklar böyle bir tam bir dönüşünü yaptı. Tam bir dönüşünü yaptıktan sonra çocuklar saat oldu dört. Evet, saatimiz dört. Yani dört demeyeceğiz çocuklar, artık biz öğrendik. Saat oldu on altı. Evet, saat on altı oldu. Daha sonra çocuklar biz bu arada etütteyiz. Halen etütümüzü yapıyoruz. Siz bir teneffüse çıktınız, geldiniz ve etüdün son dersine girdik çocuklar. Etüdün son dersi de bitti ve biz etütten çıkmaya başlayacağız. Ne zaman çıkıyoruz çocuklar? Evet. Saat, şunu da kırmızıyla yazayım. on yedide çocuklar Etütten çıkıyoruz. Yani bundan sonra annem baban sana sen etütten kaçta çıkıyorsun diye bir soru sorduğu zaman çocuklar siz ona biz saat on yedide çıkıyoruz diyebilirsiniz. Devam edelim çocuklar. Yine buradan yelkovanım ne yaptı? Döndü, döndü, döndü. Ve çocuklar bir saat daha geçti. Bu defa ne yaptık? Evet, bu defa akrebimiz burayı gösterdi. Yelkovanım yine her zamanki gibi. Yine her zamanki gibi. Evet, birazcık bu pek olmadı ama şöyle yapalım. Evet. Yine akrebim saati gösteriyor. Şu an çocuklar saat artık on sekiz oldu çocuklar. Artık eve gittiniz. Bak şu an saat on sekiz ve yavaş yavaş güneş batmaya başlıyor. Yavaş yavaş baban işten gelmeye başlıyor. Annesi, çalışanların annesi işten çıktı ve akşam oldu. Herkes eve geldi. Bu arada ben de eve gelmiş oldum çocuklar. Daha sonra çocuklar birazcık zaman geçti. Sen evde oyun oynadın. O sırada baban geldi. O sırada baban geldi. Birazcık babanla muhabbet ediyorsun ve birlikte yemek yemeye başladınız çocuklar. Akşam yemeğini yiyorsun. O zaman çocuklarım saat on dokuz oldu. Bakın. Şu an sen akşam yemeğini yedin. Daha sonra yine çocuklar yelkovanım hareket etti. Hareket ettikten sonra sizler yemeklerinizi yediniz. Ailenle, babanla vakit geçirdin. Evet. Yavaş yavaş hemen baban ya da annen sana şunu diyor. Oğlum ya da kızım saat sekiz oldu. Hadi bakalım ödevlerini yapalım diyorsun. Ya da ödevin yoksa kitabını okuyorsun. Ve saat ne oluyor çocuklar? yirmi diyoruz biz burada. Bakın yirmi diyoruz. Evet. Daha sonra çocuklar ödevlerini yapmaya başladın. Ödevlerini yaptıktan sonra annen çay yaptı. Siz çay içtiniz. Ya da meyve yediniz. Ne oldu saat bu defa? dokuz oldu. Saat dokuz olduktan sonra çocuklar meyvenizi yediniz, çayınızı içtiniz, ailenizle sohbet ettiniz. Ama yelkovan yine hareketine devam ediyor. Ve saat artık ona doğru geliyor. Pardon, artık saat e, dokuzu yapmıştık. Şurada evet dokuzu yapmıştık. Ben bu arada dokuzda yirmi biri yazmayı unuttum çocuklar. Evet, yirmi biri yazmayı unuttum. Saat yirmi bir olmuş oluyor. Siz saat yirmi birde artık çayınızı, meyvenizi, her şeyinizi yediniz. Yavaş yavaş çocuklar annen sana şunu söylemeye başladı. Hadi çocuğum hazırlığını yap. E, dişlerini fırçala, yatma vaktimiz geliyor. Yani saat yirmi ikide çocuklar. Evet, artık yirmi ikide senin yatağa gitmen gerekiyor, uyuman gerekiyor.
Ve uyudun çocuklar. Saat yirmi ikide uyudun. Sen uyuduktan sonra tabii çocuklar saatimiz devam ediyor ilerlemeye. Evet, ilerlemeye devam ediyor. Ve saat on bir oldu çocuklar. on bir olduktan sonra bu arada artık annem ve baban da onlar da yatmak üzere hazırlıklarını yaptılar. Evet, onlar da uyudu. Saat on, yirmi üçte. yirmi üçte onlar da uyudu. Herkes uyurken çocuklar saatimiz devam ediyor ilerlemeye ve gece çocuklar artık saat on iki oldu. Evet, saat on iki oldu. Bakın akrep ve yelkovan da on ikiyi gösteriyor ama biz saat on iki oldu demiyoruz çocuklar. Ne diyoruz? Evet, şunu diyoruz çocuklar. Artık saat sıfır sıfır diyoruz. Yani on iki diyoruz. Başka bir deyişle çocuklar yirmi dört diyoruz. Yani yirmi dört demekle sıfır sıfır demek aynı şey demektir çocuklar. Ve artık burada gün bitti diyoruz çocuklar. Artık gün bitti. Peki şimdi ne oluyor biliyor musunuz? Bakın gün bitti. Tabii ki yelkovanım yine devam ediyor çocuklar. Ama gece şu anda bakın şu an saat gece sıfır sıfır. Yani yirmi dört. O halde çocuklar bu defa yelkovanım yine burada. Akrebim yine kaçı gösteriyor? biri gösteriyor. İşte artık çocuklar burada saat bir diyebiliriz. Neden? Çünkü artık bir sonraki güne geçtik. Yani saat sıfır bir oldu. Ya da şöyle diyebiliriz. Saat sabahın biri çocuklar. Sabahın biri. Evet öğretmenim ama sabah olmadı. Halen gece. Ama söylerken bu şekilde söylüyoruz çocuklar. Yani saat sabahın biri. Tekrardan Yelkovanım devam etti çocuklar burada. Evet. Bu defa saat gecenin çocuklar ya da dediğim gibi sabahın ikisi. Bakın sabahın ikisi. Yelkovanım devam etti. Çocuklar şu anda saat, evet. Bak şimdi bunu söyleyince aa evet diyeceksiniz. Sabahın beşi oldu. Babalarımız, annelerimiz ya da babaanne ya da anneannelerimiz sabah namaza kalkıyorlar değil mi çocuklar? Bakın artık sabah oldu. Saat beş. Yani sabahın beşi. Sonra ilerliyor çocuklar, sabahın altısı oldu. Sonra sabahın yedisi oluyor. Sonra sabahın sekizi oluyor. Ve artık sen uykudan uyandın işte. Sabah sekizde uykudan uyandın çocuklar. Uykudan uyandın ve hazırlık yapıyorsun. Neye?
Okula gitmeye. Çünkü saat sabahın dokuzunda okul yine başlıyor. Bak çocuklar, sabahın dokuzunda okula geliyorsun. Sonra derslere gidiyoruz. on oluyor, on bir oluyor, on iki oluyor. Ve yine beslenme dersinden sonra artık saatimiz on üç oluyor artık. on üç oluyor. on dört oluyor. on beş oluyor. Bu şekilde işte çocuklar öğlenden sonraya yine geçmiş oluyoruz. Çocuklarım belki birazcık kafanız karışabilir ama videoyu bir iki kez izledikten sonra mantığı anlayacaksın. Bugünkü dersimiz de bu kadar. Kalın sağlıkla. Annelerinize, babalarınıza selamlarımı iletin. Allah'a emanet olun.